İçimdekileri kusmak için. Seviyorum ama gururum beni yenip barıştırmaya çalışıyor onunla. Uzunca bir süre susasım var. Çığlık atarcasına. Gururumu yenmek isterdim ama başaramıyordum. Garip bir duygu kalmıştı içimde. Az da olsa bir nefret vardı ona karşı. Hatta bir acı. Yoktun, kaybolmuştun içimde. Kurtarıcın olmak isterdim ama bu gururum, bu kinim var ya, her şeye engel olandı. Öylece bakmak istiyordum gözlerinin içine. Oradaki seni ve beni görebilmek için. Tam papatya falı gibiydi yani hayat. Seviyor ya da sevmiyor. Ölüyor ya da ölmüyor. Da kalmıyorduk. Hemen cevap veriyorduk birbirimize. Papatya falı gibi. Koparıyorduk tek tek yapraklarını. Seviyor ya da sevmiyor diyerekten. Oysa ki ben sevmeyi sende öğrenmiştim. Sende öğrenmeyi bırakmayacaktım ki. Neden böyle olduk biz? Kimler beddua etti bize böyle olduk? Kötülük yapıyoruz birbirimize. Onlara ise iyilik yapıyoruz. Şimdi gel seninle hadi birbirimize kötülük yapmayalım. Öldürmeyelim kendimizi içten içe. Gömülmeyelim kendi mezarlarımıza. Hani demin demiştim ya, gurur, belki de kin, belki de nefret. Aşk denilen şey kaybolmuştu belki de içimde. Kurtarıcısı yoktu. Sadece içimde kalan gurur ve kin. Birazcık da nefret. Çok garip bir duyguydu belki de bunların hepsi de. Belki de aşktı. Hatta saçmalıktı. Küsmek ve küsmemek arasında kalıyordum. Kalmıyordum belki de, hemen cevap veriyordum. Kestirip atıyordum. Sevmiyorum diyordum. Nefret ediyorum diyordum. İşte ben böyle aşktan kaçıyordum.
Dünyayı bir yağmur damlasının içinde yaşattı belki de sevgin. Aşkını doyasıya, fırtınalarla, şimşeklerle anlatan sevgim sana. Ben seni öyle bir sevdim ki, sevgiyle sevdim. Ben ölsem bile bu sevgi dolaşacak dillerde. Utanacak Leyla, Mecnun şaşıracak. Ferhat ve Şirin herkes imrenerek anlatacak. Ben seni böyle deli sevdim. Sen yokken bile seni benliğimle yaşattım. Senin için sensizliğim. Sensizliğin içinde seni yaşadım. İşte ben seni böyle bir aşkla sevdim. Ben sadece seni sevdim. Şimdi benim içim yanıyor, yüreğim kanıyor, yangınım bütün bedenimi sarıyor, nefesim kesiliyor. Seviyorum seni. Ne yapsam da deli gibi seviyorum seni. Şimdi ben sana soruyorum. Hani seviyordun beni? Neredesin? Kiminlesin? Benle misin? Neredesin? Belki bir sokak lambasının altında. Gölgeni arıyorum. Nefesini arıyorum. Seni hissetmek,